Beşiktaş biliyorsunuz transferde son günlerde hareketli günler geçiriyor. Biz de transfer gündemiyle ilgili detayları almak için Sercan Dikme'ye bağlanacağız. Sercan merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Demet Gedik, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Dele Alli'den başlamak istiyorum. Aslında en sıcak gelişme o. Bu transferdeki son durum ve son detaylar neler?
Tüm Türkiye'yi, hatta sadece Türkiye değil İngiltere basınının da konuştuğu bir haber haline geldi otomatik olarak. Dün saat 17.40 sularında gerçekleştirdiğimiz bu haber. Çok önemli bir oyuncu, yıldız bir oyuncu. Belki son 2-3 yıllık süreçte performansını, bildiğimiz performansını aratsa da çok önemli bir potansiyel ve halen genç bir oyuncu. Artık anlaşma sağlandı. Resmi prosedürlerin de tamamlanmasını bekliyoruz. Everton kulübü kabul etti. Dele Alli Beşiktaş'a gelmeyi kabul etti. Artık o ıslak imzalar da atıldıktan sonra Dele Alli Beşiktaş'ta diyebileceğiz. Yıllık 2.2 milyon euro kazanacak Dele Alli Beşiktaş'tan. Bir yıllık bir kiralık anlaşma. Ancak bu kiralık anlaşmanın içerisinde satın alma opsiyonunun olacağını söyleyelim. Ancak halen satın alma opsiyonunun, o rakamın ne kadar olduğunu 3 aşağı 5 yukarı tahmin etmekle birlikte henüz teyit ettiremediğim için yanlış bir rakam vermek istemiyorum ama satın alma opsiyonu olacak. Zannediyorum ki artık Dele Alli hafta sonuna doğru da İstanbul'a gelecek ve Beşiktaş formasını giyecek. Çok önemli bir oyuncu. Transfer hikayesinden bahsederken dünden bu yana hep Gedson Fernandes ve Kevin Nkoudou vurgusu yapıyoruz. Bu transfer operasyonu başladığı günlerde yaklaşık 2 hafta önce olduğunu öğrendim. Dele Alli'nin Türkiye'ye, Beşiktaş'a gelmekle ilgili kafasında bazı soru işaretlerin bulunuyormuş. Ancak bu soru işaretlerini gidermekte iki yakın arkadaşı burada Beşiktaş'ta Gedson ve Kevin Nkoudou bu soru işaretleri ortadan kaldıran futbolcular olmuş. Beşiktaş'ın nasıl büyük bir takım olduğundan, İstanbul'daki yaşamın nasıl olduğundan, sosyal hayatın nasıl olduğundan bahsederek bu soru işaretleri Dele Alli'nin kafasından kalkmış. Öğrendiğim kadarıyla oyuncu tarafıyla da konuşuyorum ben. Dele Alli evet çok önemli, çok büyük bir oyuncu. Her ne kadar performansı son yıllarda eskiye nazaran biraz daha alt seviyede olsa da çok önemli bir oyuncu ve heyecanlı olduğunu söyleyebilirim. Artık o resmi prosedürlerde bittikten sonra siyah beyaz formayı giymiş halde Dele Alli'yi göreceğiz. Özellikle burada Valerien Ismael'in de Dele Alli konusunda çok fazlasıyla istekli olduğunun altını çizelim. Hücum tarafında Beşiktaş'ın aksiyonlarını yönlendirecek daha fazla bir çeşitlilik yaratmak üzerine yapılacak olan bir transfer Dele Alli.
Peki Sercan, peki transfer gündeminde Beşiktaş'ta hangi bölgelere transfer yapılmak istiyor? Bununla ilgili bir detaylı bilgiler var mı?
Artık Dele Alli transferi orta saha transferi. Onun dışında Beşiktaş planlamasında orta sahaya hem 8 hem 10 numara oynayabilen iki oyuncu arayışı vardı. Biri yerli, biri yabancı. Yabancıyı bulduk. Dün itibariyle Dele Alli. Yerlisi ise Kerem Atakan Keskin. Sivasspor Kulübü ile Beşiktaş görüşüyor. Belli bir aşamaya da geldi. 1.4-1.5 milyon euro civarında bir bonservis ücreti ödenecektir. Ancak bu transferin tamamlanabilmesi için de Sivasspor Kulübü'nün o mevkiye, orta alana bir transfer yapıp artık son aşamaya öyle gelmesini bekliyoruz. Herhangi bir oyuncu transferi yapmadan Sivasspor'un ben Kerem Atakan Keskin için herhangi bir okey, herhangi bir onay vereceğini düşünmüyorum. Sanıyorum Kerem Atakan Keskin için de bir haftalık bir süre var ama Beşiktaş ve Sivasspor belli bir aşamaya geldi anlaşma için. Ancak oyuncu zaten Beşiktaş'a gelmek istiyor. Oyuncuyla ilgili hiçbir problem yok. Orta saha bu. Sol kanat transferi gerçekleşecek. Hızlı, süratli, dribbling özelliği fazlasıyla olan bir oyuncu aranıyor. Ancak isim noktasında halen teyitli olmadığı için isim paylaşamıyorum. O nedenle sol kanat transferi sanki transfer döneminin sonuna doğru kalacak gibi. Son olarak da stoper. Sadece kabataslak şunu söyleyebilirim. Dele Alli'den sonra bir yerli orta saha, bir sol kanat, bir de stoper takviyesi yapacak. Yani Dele Alli ile birlikte 4, Dele Alli'den sonra 3 transfer. Stoper içinde Isak Hien ismi geçiyor. Isak Hien kulübüyle görüşmeler devam ediyor. Oyuncuya fazlasıyla teklifin olduğunu söyleyelim. İsveç'te forma giyen bir oyuncu. İsveç Ligi'nde Djurgården'da oynuyor. Oyuncuya teklifler var. Kulübünün 3 milyon, 3,5 milyon euro seviyesinde bir bonservis talep ettiğini biliyoruz. Beşiktaş'ın halen o paralara çıkması şu an itibariyle zor görünüyor. Beşiktaş'ın kafasında planladığı 2 milyon euro civarında bir oyuncu arayışı var ve sağ stoper. Ancak Isak Hien dışında da halen teyidime muhtaç olan bir futbolcu daha var. Onun için de görüşmeler halen sürdüğü söyleniyor ama halen belli bir aşamaya gelmediği için bu bilgiyi de paylaşmanın şu an sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ama önce Dele Alli, daha sonra stoper takviyesi transferi, daha sonra Kerem Atakan Keskin, en sonda da transfer döneminin sonlarına doğru sol kanat transferi yapacak Beşiktaş Demet Gedik.
Peki son olarak Ghezzal'ın sakatlandığını öğrendik dün. Ghezzal skor anlamında oldukça katkı sağlayan bir sporcu. Peki ne kadar süre sahalardan uzak kalacak?
Fazlasıyla. Beşiktaş için çok çok farklı anlamları olan bir oyuncu Ghezzal, hem saha içi hem de saha dışındaki tavır davranışları karakteriyle. Net bir rakam vermekten kaçınmakla birlikte hafta sonu Karagümrük maçında oynamasını beklemiyorum. Çok da beklenenin üzerinde olacağını düşünmüyorum bu sakatlık sürecinin.
Peki, çok teşekkür ederiz aktardığın bilgiler için. Sana da kolay gelsin diyelim.